Merhaba değerli izleyiciler. Kanal 68 Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. AK Parti Aksaray Teşkilatlarında ilçe kongreleri önümüzdeki hafta sonu itibariyle başlıyor.
Evet başkanım, kongre süreci, aylardır çalışılan, merak edilen kongre süreciyle ilgili çalışmalar nihayet başladı. Start veriyorsunuz. İlçe başkanlarında, ilçe başkanlıklarında, beldelerde tüm hazırlıklar tamamlandı bildiğim kadarıyla. Delege seçimleri yapıldı. İl yönetimi ve ilçeler için delegeler belli oldu. Bu süreçle ilgili bilgi almak istiyoruz. Cumartesi günü başlayan bir kongre süreciniz olacak. Hazırlıklar ne aşamada? İl kongresi ve ilçe, merkez ilçe kongresi takviminde bu süreçte açıklar mısınız?
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Kıymetli hemşehrilerime selamlarımızı buradan. Yaklaşık 2-3 aylık titiz bir çalışma sonucunda bütün ilçelerimizde ilçe başkanlıklarıyla ilgili kongre sürecini nihayete erdirdik. Bundan sonraki süreç tabii ki AK Parti'nin düğün havasında, bayram havasında yapacağı kongrelerle devam edecek inşallah. Sizin de bahsettiğiniz gibi cumartesi günü merkez ilçemize bağlı Yenikent beldemizde başlayan ve akabinde takvim belirlendiği şekilde devam edecek kongre sürecimiz başlamıştır. Cumartesi günü Yenikent, akabinde öğleden sonra Ağaçören, Pazar günü de Güzelyurt ve Gülağaç'la bu hafta ilçe kongrelerimizi yapacağız. İlçelerimizde bayram havasında AK Parti'ye yakışır, sakin hem de coşkulu, sakin derken diğer partilerde olduğu gibi kavga dövüş olmadan Cumhurbaşkanımızın riyasetinde verilen kararların ışığında ilçe başkanlarımızı seçeceğiz. Ben yapılacak seçimlerin öncelikle partimize, ilimize ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Merkez ilçe kongre tarihimiz de belli. İlk kongre tarihimiz genel merkezden bekleyeceğiz takvimini. Onun muhtemelen Şubat-Mart ayında öngörülüyor takvim o şekilde. Yani bütün ilçe kongreleri bittikten sonra olacak diye bir şey var. Ama şu an net bir takvim yok ilk kongresiyle ilgili. 2 Kasım'da merkez ilçeyle Aksaray'daki bütün ilçelerin kongresini bitirmiş olacağız.
2 Kasım'da tüm ilçeler merkez ilçeyle beraber tamamlamış olacak. Peki başkanım, beldelerde bildiğim kadarıyla sadece Yenikent'te
Bitmiş olacak, evet.
Evet.
Kongre yapılacak. Diğer beldelerde olmayacak. Bunun sebebi nedir?
5000 nüfusun üzerindeki beldelerde kongre oluyor. 5000 nüfusun altındaki beldelerde atama yöntemiyle devam ediliyor. Şimdi AK Parti tüzüğüne göre alınmış bir karardan dolayı bu şekilde yapıyoruz.
Evet. Herhangi bir şu anda şey var mı? İkili aday vesaire aday bu şekilde. Onun tamamı çözüldü diye biz biliyoruz dışarıdan ama içeriden birinci elden size sorayım.
Yok. Yok, ikili aday yok. Mevcut atamalarımız yapıldı. Mevcut ataması yapılan ilçe başkanlarımız da inşallah kongre günü seçiminde yapacağız.
Peki başkanım, o zaman il yönetimi için ikinci bir aday var mı? Tek aday mısınız?
İl başkanlığı için.
İl başkanlığı için.
<laughs> Şu an için yani bir müracaat süresi başlamadı. Herhangi bir takvim yok. Bize gelen veya genel merkeze gelen ben bildiğim kadarıyla herhangi bir talep yok. Bu vesileyle de ben bütün ilçelerimizde yapacağımız kongrelerde, beldemizde yapacağımız kongrelerde kıymetli hemşehrilerimizi, AK Parti'ye gönül vermiş hemşehrilerimizi ve bizim yanımızda bulunmak isteyen, daha önce diğer partilere gönül vermiş herkesi kucaklayıcı bir kongre olması hasebiyle herkesi davet ediyorum. Bu davetimize icabet etmeniz bizi hem onurlandıracak hem de şereflendirecektir. Kalın sağlıcakla diyorum.
Şehir merkezi ile Ereğli Kapı Mahallesi arasında inşa edilen engelli dostu yaya üst geçidi projesi tamamlandı.
Aksaray Belediyesi, yaya güvenliğini artırmak ve şehir içi trafik akışını düzenlemek amacıyla projeler üretmeye devam ediyor. Bu kapsamda şehir merkezi ile Ereğli Kapı Mahallesi arasında inşa edilen Engelli Dostu Yaya Üst Geçidi projesi tamamlandı. Modern tasarımı ve gelişmiş donanımlarıyla dikkat çeken üst geçit, çok yakında halkın kullanımına açılacak. Özellikle yaşlı, engelli ve yürüme zorluğu yaşayan bireylerin rahatça kullanabilmesi için asansör ve yürüyen merdiven gibi donanımlar eklenmiş olan üst geçit, bu özellikleriyle herkesin güvenli ve konforlu bir şekilde ulaşım sağlayabileceği bir yapıya dönüştü. Aksaray Belediyesi, engelli bireylerin şehir içinde daha özgür ve bağımsız hareket edebilmesi için bu projeyi titizlikle hayata geçirdi. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, projenin tamamlanmasıyla ilgili olarak şu açıklamada bulundu. Vatandaşlarımızın güvenliği ve rahat ulaşımı için modern şehircilik anlayışıyla projeler üretmeye devam ediyoruz. Bu üst geçidimiz, engelli ve yaşlı bireylerimiz başta olmak üzere tüm vatandaşlarımızın güvenli bir şekilde kullanabileceği bir yapı olarak tasarlandı. Kısa süre içerisinde halkımızın hizmetine sunacağız. Bu proje, Aksaray'da yaya ulaşımında önemli bir kolaylık ve güvenlik sağlayacak.
Aksaray Üniversitesi'nde bu sene dördüncüsü düzenlenen İğde Festivali başladı. Festival 2 gün boyunca devam edecek.
Aksaray Üniversitesi'nde bu yıl dördüncüsü düzenlenen İğde Festivali'nde açıklamada bulunan Aksaray Üniversitesi Rektörü Alpay Arıbaş, şenliklerin 2 gün boyunca devam edeceğini, müzik etkinliklerinin olacağını, bu tür etkinlikleri yapmaya devam edeceklerini ve öğrencilerin böyle etkinliklerde kaynaştığını söyledi.
Küçük işte yüzünde çok bir şey değişiyor ya. Başarılı da kötü biz de kutlarız da.
Bu sene Aksaray Üniversitesi 4. İğde Festivali'ni düzenliyor. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Dediğiniz gibi artık gelenekselleşmiş hale gelen bir festival bu. Malumunuz bizim kampüsümüzde çok fazla iğde ağacı var. Bunları daha da biz sayısını artıracağız. Hem hoş bir koku salıyor, hem meyvesinden çocuklarımız faydalanıyor, hem gölgesinden faydalanıyor, hem gerçekten güzel bir görsellik sunuyor bizlere. O yüzden biz de bu iğde ağaçlarımızdan esinlenerek festivalimizin adını da İğde Festivali koyduk. Amacımız nedir? Amacımız gençlerimizin sosyal aktiviteler açısından daha aktif hale gelmelerini sağlamak, kaynaşmalarını sağlamak, sadece bilimsel çalışmalar değil, sosyal hayatta bilimsel çalışmalarla entegre etmelerini sağlamak, kişisel gelişimlerini desteklemek, böylece bir tek taraflı değil, çok yönlü gelişmiş bireyler olarak yetişmelerini sağlamak. Bu arada üniversite derslerinin yoğun temposu altındayken bu stresten, sınav, ders stresinden uzaklaşmalarını, rahatlamalarını, bir ölçüde eğlenip dinlenmelerini sağlamak. Bu amaçla uyguladık. Festivalimiz 2 gün sürecek. Bu süre zarfında çocuklarımız hem kendi çalıştıkları bu sosyal etkinlikler düzenledikleri topluluklar tanıtımlarını yapacaklar, toplulukları tanıtacaklar, toplulukların aktivitelerini planlayacaklar. Çeşitli yarışmalar, eğlenceler düzenlenecek, bu yarışmalara katılacaklar. Konserimiz var, konserlerimiz var, çeşitli ikramlarımız var. Bu vesileyle güzel, dolu dolu 2 gün geçirmelerini çocuklarımızın diliyorum. Güzel günler olur diye temenni ediyorum. Sizin de ilginiz için teşekkür ediyorum.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, 3 ay boyunca elektrik ve doğalgaza zam yapılmayacak açıklamasında bulundu. Aksaraylı vatandaşlarımız bu açıklamayı değerlendirdi. Detaylar haberimizde.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, elektrik ve doğalgaza yıl sonuna kadar zam yapılmayacağını duyurdu. Bayraktar, Türkiye'de arz güvenliğini sağlamak için tedbir aldıklarının altını çizerek fiyatlarla alakalı zaten ciddi bir desteğimiz var. Özellikle doğalgaz fiyatlarından bahsediyorum. Elektrik ve doğalgaza bu yıl sonuna kadar zam yok açıklamasında bulundu. Elektriğe 1 Temmuz'dan itibaren geçerli olmak üzere %38 oranında zam yapılmıştı. Doğalgaza ise 1 Ağustos'tan itibaren konutlarda %9, sanayide %14 oranında zam gelmişti.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar 3 ay boyunca elektrik ve doğalgaza zam yapılmayacak dedi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
İyi ama güzel de yani zaten yılbaşından sonra harcama şey yapılıyor. Şimdi o kadar masraf olmaz. Ha, yine de iyi yani. Evet.
3 ay boyunca zam olmaması sizin için iyi.
Uygundur, uygun. İyidir.
Peki sonrasında yapılırsa?
Sonrasında zaten bindirecek. <laughs> O belli yani. <laughs>
Zam gelmesin tabii. Emeklinin hali belli ortada. 12.500 lirayla geçinemiyor. Millet aç. 12.500 lira ne ediyor şimdi? Bak ben simit satıyorum. Bir kuruş, bir kuruş, 10 kuruş, 10 kuruş para biriktireceğim de doğalgaz parası ödeyeceğim, elektrik ödeyeceğim, su ödeyeceğim. Vatandaş aç şu anda, aç. Gerçek diyorum bak, yemin ediyorum. Yani bir emekli maaşıyla geçinenler için söylüyorum. Bir emekli maaşıyla geçinen adam şu anda aç. 7.000 lira kira veriyor. Kalan 4.000 lirayla 5.000 lira ne yapabilir? Bir simit şu anda 15 milyon, su 10 milyon, meyve suyu 10 milyon. Bir lokantaya girmeye korkuyoruz. Lokantaya giriyorsun, bir tabak çorba 150 milyon. Vallahi ya 5 kaşık var ya 6 kaşık var. Şu kadar kase 150 milyon. Kıymalı 250 milyon. Öğlen yemek yemeden gidiyor çoğu evine. Oraya varıyorum, bir simidi ikiye bölüyor emekliler. Emekli simidi bölüyor, oradan bir de çay içiyor 2,5 liraya. Ondan sonra haydi Allah'a ısmarladık. Öğlen evinde öğlen öyle atıştırıyor. Yani lokanta kültürü bitti artık. Yani insanlar aç, yani aç dediğim yani emekliler için geçerli bu benim söylediğim. Ha zenginde olan da çok para var, eşek yüküyle para var. Ama olmayan da yok. Allah verdiğine vermiş, vermediğine de kurban etmiş.
Zam zaten her hafta geliyor. Zam geldiği zaman yok. Ben 10 aydır buradayım. Yurt dışında yaşıyorum. Sürekli zam geliyor maalesef.
Ama 3 ay boyunca gelmeyecekmiş.
Kim diyormuş onu? Kesin garanti var mı?
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı.
Ben inanmıyorum. Maalesef yine gelecek.
Neden böyle düşünüyorsun?
Öyle düşünüyorum çünkü sürekli zam görüyorum burada. Başka bir şey görmüyorum ki zamdan başka.
Söylenti öyle ama bilmiyorum. Belli olmaz. Bugün öyle diyorlar, yarın başka türlü söylüyorlar. Öyle değil mi? Kesin bir şey diyemem. İnşallah gelmez.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'nın açıklaması ama bu.
Tamam, onun açıklaması da onu söyleyecekler. Geliyorlar diyorlar, gelmeyecek diyorlar. Ertesi gün zam geliyor. Veyahut da gelmeyecek diyorlar, öyle gelmiyor. Artık takdirle ait.
Çekmiş.
O da iyi. Güzel.
Ondan sonra?
Ondan sonra? Ondan sonra diyemem. 3 ay gelmiyor. Ondan sonra?
Bunu da
Ha bir dakika. Şimdi 3 ay sonra eşeğe para var ya emekliye. Zam var ya. O zamına beraber getirecek şu zamı. Elektrik, su, elektrik su parası.
Elektrik ile doğalgazı.
İşte tamam işte o zaman getirecek, şimdi bilmez.
Çok güzel bir fikir yaparlarsa. Ne güzel bir yardım yani.
Şu an elektrik ve doğalgaz faturanız ne kadar geliyor?
Vallahi benimki düşük geliyor. Çok güzel düşük geliyor ama ileride kalkarsa herkese kalkacaktır ya.
İyi bir şey kızım, ne olacak?
Şu an elektrik ve doğalgaz faturanız nasıl geliyor?
Vallahi bir aşağı yukarı 850 lira şey geliyor. Elektrik 150 lira da doğalgaz geliyor.
3 ay boyunca zam gelmeyecek. 3 aydan sonra belki.
Gelecek her şeye geliyor kızım. Normal değil mi bu? O zaman bir şey yoktur herhalde. Herhalde öyle yani. Öyle ya. Şimdi milletimiz bunu devlete suç bulmayalım. Herkes kendi başına artırıyor bunu ya. Akşam 10 lira, sabahleyin 15 lira olmuş. Bunu devlet demeden kendimiz yapıyor bunu. Avrupa böyle değil mesela. Avrupa'da işte malları tespit ederler, onu devlete yatırır şarjını. Bundan sonra fiyatı yükseltir. Burada öyle yok. 10 liraya al, 15 liraya sat, 25 liraya sat. Herkes bilir.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in projelendirerek trafiğe açtığı 50 metrelik yeni bulvar yolunun orta refüjünde peyzaj ve dolgu çalışmaları yapılıyor.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in projelendirilerek trafiğe açtığı 50 metrelik yeni bulvar yolunun orta refüjünde peyzaj ve dolgu çalışmaları yapılıyor. 50 metrelik yeni bulvar yolu, şehri bir noktadan bir noktaya bağlamasından dolayı vatandaşlara alternatif güzergah sunuyor. 50 metrelik yol açıldığı günden bugüne kadar organize sanayi bölgesine, yeni sanayi sitesine, Sağlık Köyü güzergahındaki grup köy yollarına ulaşımı kolaylaştırıyor. 50 metrelik yol ile vatandaşlara güvenli ulaşım imkanı sunan belediye ekipleri, orta refüjleri kente yakışır peyzajla süsleyecek. 6,5 kilometre uzunluğundaki yolun orta refüjlerine süs bitkisi yetişmesi için ihtiyaç duyulan bitki besleyici toprakla dolgusu yapılıyor. Yapılan dolgu işlemi tamamlandıktan sonra süs bitkileri dikilecek. Orta refüjde başlatılan peyzaj çalışmaları ile ilgili açıklamalarda bulunan Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer yaptığı açıklamada, vatandaşların severek kullandığı 50 metrelik yolun hizmete alınmasının ardından vatandaşların göz zevkine hitap edecek görseller oluşturulacağını söyledi. Başkan Dinçer peyzaj çalışmaları ile ilgili yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Yeni yol yapmak temel belediyecilik hizmetleri arasında yer alıyor. Fakat yapılan bu yolların kent kimliğine yakışır hale getirilmesi modern kent kimliği için bir gerekliliktir. Biz de bu anlayışla yeni yaptığımız 50 metrelik yolumuzun orta refüjlerini ve kavşaklarını dekoratif taşlar ve süs bitkileriyle süsleme kararı aldık. Yenileme çalışmaları yaptığımız tüm cadde ve ana arterlerimizde olduğu gibi 50 metrelik yolumuzda yaya ve sürücülerimizin göz zevkine hitap edecek şekilde dizayn edeceğiz. Şehrimizi modern kent görünümüne kavuşturmak adına var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz, dedi.
Sırada hava durumu.
Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.